Ünlü çapkın 12. defa evleniyor mu? Günlerdir birbirlerinden ayrılmıyorlar. Baksana. Nerede kaldı birader?
Şimdi geliyor Oya Hanım, kusura bakmasınlar dedi.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Şu kadar akıl olsa bu kızda, sözümüzü dinler de bu serseriye varmaz.
Çok saf kıza benziyor. Sahiden, melek gibi. Ha?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Buyurun efendim, sizi dinliyorum.
Hadi.
Şey efendim. Biz efendim Burhan'ın arkadaşı oluruz. Bendeniz Sadi.
Sizleri gıyaben tanıyorum efendim. Sadi Bey, Hayri Bey, Memduh Bey. Memnun oldum efendim.
Eksik olmayın efendim.
Evet.
Biz de memnun olduk efendim. Eksik olmayın. Efendim, şey efendim, biliyorsunuz efendim. 11 boşanma davasına bendeniz baktım efendim. <laughs> Şey yani, biz bugün hava da çok güzeldi. Şöyle bir... <laughs>
Hemen maksada girin. <laughs> Özür dilerim, İşim var çünkü.
Pekala. Sizden Burhan'la katiyen evlenmemeniz için ricaya geldik efendim.
Sebep?
Sebep? Tanımıyorsunuz galiba Burhan'ı. Hayatını bilmiş olsaydınız
Her şeyini biliyorum. Niçin evlenmeyecekmişim? Sebep?
Sebep... Haklısınız tabii değil mi ya? Sebep, sebepsiz olur mu hiç? Ama size şunu söyleyebiliriz ki, inanın ki erkek olsaydınız rahatça konuşurduk. Şey ama... <laughs>
Çekinmeyin efendim. Açık söyleyin.
Evleniyorsunuz. Tabii bir şeyler bekliyorsunuz evlenmekten. Kocanız değil mi ya? Bir kadın nihayet... <laughs> Ama Burhan... Kadınlar durur mu tabii? Çekip gidiyorlar. <laughs> Güldüğüme bakmayın. Çok üzülüyorum. Çocuğun başvurmadığı doktor kalmadı.
Sizi ilgilendirmeyen şeylere de burnunuzu sokmayın. Güle güle.
Melek gibi. Biz günah gitti. Merhaba. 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 Hı.
Oya Hanım evde mi kızım?
Buyurun efendim.
Allah kahretsin o Burhan'ı. Gene başımızı derde sokacak bu acuzelerle.
Hoş geldiniz teyzeciğim. Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce size tanıtayım. Oya Hanım, biz...
Ben sizi çok iyi tanıyorum teyzeciğim. Biz kadınlar için gecesini gündüzünü feda eden sizin gibi muhterem...
Eksik olma kızım. O halde dinle. Burhan Bey'le evleneceğinden bahsedilmeye başlandı. Bu Burhan Bey kızım 11 kadını boşanmış, ayrıca yüzlerce kadını canını yakmış bir kelime bulamıyorum.
Bana da mı kötülük edeceğini söylemek istiyorsunuz?
Siz aksini mi düşünüyorsunuz canım kızım?
Ama ben teyzeciğim, onu o kadar çok seviyorum ki... Bana nasıl kötülük edebilir?
Vah vah yavrucuğum, melek gibi kız.
O kız bir canavar, sen görürsün.
Yok canım. Hani ettiğin yeminler?
Sen delisin vallahi.
Bir daha bana boşanmak için gel, vallahi billahi dinim hakkı.
Yahu evlenmeyeceğim diyorum size.
Sen gel de kavuğumu anlat onu, her defasında böyle.
Evlenmeyeceğim diyorum. Evlenmeyeceğim.
Bozuk! Kadın Burhan abi öptü, davacı olmadı. Fotoğrafını çektik diye bizi mahkemeye verdi.
Sen de öpseydin.
<laughs> Nikah bitti. Şimdi gelelim boşanma mahkemesine.
Zor biraz.
Yok canım.
Görürüz.
Var mısın?
Varım.
Heh?
O kızın gözü göz değil oğlum, velfecr okuyor.
Yok canım.